Kızılcık, yüksek besin maddeleri ve antioksidan içeriği nedeniyle oldukça önemli bir besindir. Geleneksel tıpta süper gıda olarak da adlandırılır. Keskin ve ekşi bir tada sahip olan kızılcık düzenli olarak tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Kızılcık hangi hastalıklara iyi gelir? Faydaları ve zararları nelerdir? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Kızılcığın faydaları nelerdir? Kızılcık tüketimi sindirim kalitenizi arttırır. Lif genel bağırsak sağlığı için harikadır ve kızılcıklar lif ile doludur. Sağlıklı bir sindirim sistemi için liflere ve düzenli bağırsak hareketlerini sürdürmeye ihtiyacımız vardır. Lif sizi daha uzun süre tok tutarak sağlıklı olmayan besinleri tüketmenize engel olur. Ayrıca ruh halinizden kronik yorgunluğa kadar tüm vücut işlevlerini etkileyen bağırsaktaki kötü bakterileri kızılcık tüketerek kolayca azaltabilirsiniz. Kolesterole karşı kızılcık, özellikle düşük kalorili kızılcığın düzenli tüketilmesi kolesterolün diğer bir bileşeni olan kötü kolesterol ve trigliseritleri azaltmaya yardımcı olmaktadır. Ancak özellikle kızılcık suyu tüketiyorsanız şekersiz ve doğal olduğundan emin olun. Yapılan çalışmalara göre şekerin kolesterol düzeyleri üzerinde ters bir etkisi olduğu gösterilmektedir. Kızılcık suyunun kolesterol üzerindeki etkilerinden faydalanmak için şeker ilavesiz olanı tüketmek oldukça mantıklı olacaktır. Ayrıca kızılcık kalp hastalığı riskini azaltır. İçerisinde bulundurduğu bileşenler ile kan basıncını dengelemeye yardımcı olur ve yüksek tansiyonu önler. Bu iki özelliği de kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Kalp ve damar hastalıkları, felç ve kalp krizi geçirenlerin iyileşme sürecini hızlandırır. Araştırmalar diyetinize kızılcık eklemenin kan basıncını düşürme ve iltihaplanmayı azaltma yeteneği nedeniyle kalp sağlığına birçok yarar sağlayabileceğini göstermiştir. Kızılcık zayıflamanıza yardımcı olur. Özellikle kızılcık düşük kalorili bir besindir ve lifli yapısı nedeniyle mideyi geç terk etmesi tokluk hissi yaratır. Ayrıca meyvenin içerisinde yer alan antioksidan bileşenler ve kızılcık vitaminleri metabolizmayı hızlandırıcı etkilere sahiptir. Vücutta yer alan yağların üzerinde etkin olan bileşikler ile yağ yakımını hızlandıran kızılcık ayrıca vücutta bulunan toksinlerin atımını kolaylaştırır. Tüm bu etkiler birleştiğinde kızılcığın diyetlerde bulunması diyetin etkinliğini arttırmaktadır. Ayrıca antioksidan maddeler içeren kızılcık vücutta yer alan zararlı maddelerin dışarıya atımını kolaylaştırır ve ödem oranını azaltır. Bununla birlikte kızılcığın içerisinde yer alan melatonin uykusuzluk problemini önlemede etkindir. Uyku düzenini sağlar ve vücudun biyoritmini düzenler. Uykusuzluk çektiğiniz dönemlerde kızılcık tüketmeyi unutmayın. Gribe karşı kızılcık. Kızılcığın faydaları arasında vücudun gücünü arttırması da vardır. Bağışıklık sistemini destekleyerek vücudun hastalıklara karşı direncini arttırır ve vücudu mikroplardan korur. Özellikle soğuk algınlığına karşı önemli bir kalkandır. Kızılcık vücutta bulunan iltihapları azaltır. Bulundurduğu bileşenler ile vücutta oluşan iltihapların tedavisinde önemli rol oynamaktadır.
Yaraların daha çabuk iyileşmesine katkıda bulunur ve sindirim yolunun tedavisinde oldukça etkilidir. Kızılcık bazı kanserlerin önlenmesine yardımcı olmaktadır. Araştırmalar kızılcıkların kolon, akciğer ve prostat kanseri hücrelerinin büyümesini önlemede yardımcı olabilecek kanserle mücadele eden maddeler içerdiğini göstermektedir. Kızılcıklar tümörlerin ilerlemesini ve kanserli hücrelerin büyümesini engellemektedir. Güçlü antioksidan özellikleriyle birlikte kızılcık en yaygın kanser türlerinden bazılarının riskini azaltmaya yardımcı olmaktadır. Bu yüzden kanserle mücadele eden yiyecekler arasında listede üst sıralarda yer almaktadır. Daha sağlıklı bir cilt için kızılcık antioksidan içeriği sayesinde cilde zarar veren ajanları yok ederek cildin kaliteli ve sağlıklı bir şekilde fonksiyonlarını tamamlamasına yardımcı olmaktadır. Özellikle cildin parlamasına oldukça büyük bir katkı sağlamaktadır. Ayrıca kızılcık böbrek taşı oluşumunu engeller. Uzmanlar tarafından böbrek taşlarını düşürmek için kızılcık suyu tüketilmesi önerilebilir. Kızılcık diş ve kemik sağlığımız için oldukça faydalıdır. Kızılcıkta yer alan bileşen maddeleri diş etleri üzerinde koruyucu bir tabaka oluşturarak dişleri korur. Özellikle tartar, plak gibi diş rahatsızlıklarını engeller ve asitli yiyeceklerin tüketimi sonucunda dişlerde görülen rahatsızlıkların minimuma inmesine yardım etmektedir. Bunun yanında kemiklerin oluş ve korunma faaliyetleri için önemli bir besindir. Peki kızılcığın zararları nelerdir? Kızılcığın belli bir zararı yoktur. Ancak bazı durumlarda dikkatli olunması gerekir. Örneğin kan sulandırıcı ilaç kullananlar veya böbrek taşı öyküsü olanlar doktoruna danışmadan kullanmamalıdır. Çünkü kan sulandırıcı ilaç kullananlarda kanama riski fazla olduğundan dikkatli kullanılması gerekir. Aynı zamanda aspirin alerjisi olanların da meyveyi tüketme açısından dikkatli olması oldukça önemlidir. Çünkü bu meyve salisilik asit içermektedir. Bu yararlı meyveleri bilinçli ve akıllıca kullanmak bizi sağlığa daha çok yaklaştıracaktır. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kızılcığı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.